Ve salı günü denenecek 5 cihazdan bahsetti. Bilindiği üzere iki farklı ilde denenecek. Elbette daha fazla ayrıntı var. Ayrıntıları da detayları da konuğumuz var. Kendisiyle birlikte konuşacağız. Eyüp Karahan, Çevre Yönetimi Genel Müdürü kendisi. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Dilerseniz öncelikle Bakan Bey'in bahsettiği o 5 yeni cihazla başlayalım. Bu temizleme çalışmalarına nasıl bir katkı sağlayacak?
Şimdi sadece bu 5 cihazla ilgili değil de genel anlamda Bakan Bey'in, yani Sayın Bakanımız Murat Kurum'un bize talimatları teknolojinin getirdiği bütün imkanları kullanarak Marmara'daki bu problemi çözüme katkıda bulunması noktasında destek verilmesi yönünde bir talimatı var. Bu talimatla birlikte biz TÜBİTAK MAM Enstitüsü ile birlikte bir çalışmalarımız var. Ayrıca Marmara Belediyeler Birliği bünyesinde oluşturulan Bilim Kurulu'yla da bir çalışmalarımız. Bize gelen her teklifi, her teknoloji bu kurullarda değerlendirerek biz uygulama noktasında Marmara Denizi'nde bu probleme katkı sağlamasına çalışıyoruz. Bu Kanadalı bir profesörün bize geliştirdiğini bildirdiği Kanada Büyükelçimiz aracılığıyla bize ulaşan bir bilgiydi bu. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla yine bu bilgiyi biz geliştirdik. 5 tane deneme maksatlı 5 tane cihazı getirdik. Biz Salı günü Sayın Bakanımızın daha da ayrıntılarıyla uygulamayı göreceğimiz bir program çerçevesinde Marmara'da oksijen seviyesinin düşmesinden kaynaklanan problemleri giderebilmek için suya çözülmüş oksijenin daha fazla artırma noktasında bir çalışma yapacağız.
Bu daha önce farklı noktalarda denenen de bir cihaz aslında. Olumlu bir sonuç elde edilmiş miydi?
Şimdi bununla ilgili hem Kanada'da hem Tayland'da daha farklı ülkelerde de özellikle göllerde ve nehirlerin denizle buluştuğu alanlarda bu denemeler yapılmış, oldukça başarılı sonuçlar elde edilmiş. Bunu müsilajla ilgili tuzlu suda biz ilk olarak biz burada uygulayacağız. İstanbul'da ve Kocaeli'nde çeşitli deneme noktalarında bunu uzun süreli bir süreçte deneyeceğiz.
Peki bunun yanı sıra dün de İstanbul Valisi balıkçı tekneleriyle birlikte yapılan bir çalışmanın olduğunu söyledi. Onlar da devreye girmek istiyor. Bu müsilaj temizliğinde nasıl bir etkileri olacak?
Şimdi yani bizim Sayın Bakanımızın bize talimatı az önce de belirttik, bütün imkanlarla seferberlik ruhuyla bu çalışmaya katın talimatı var. Biz de balıkçılardan da sürekli bize bu çalışmaların içerisinde biz de yer alalım, bunu biz de destek verelim şeyi var, teklifi var. Bununla ilgili İstanbul Valiliğimizin yaptığı bir çalışma var. Çok kısa süre içerisinde herhalde bu da bir sonuçlanacak. Yaklaşık 150 tane balıkçı teknesiyle bu çalışmaya destek verebilir miyiz çalışmasını yapıyorlar. Biz kısa süre içerisinde bunu devreye almış olacağız.
Onlar süpürme işleminde destek sağlayacak.
Yani hem onların güçlü şeyleri var, bu balıkçılıkta kullandıkları motorları var. O motorlarla birlikte motopompları da var. Onlarla deniz yüzeyindeki müsilajı bariyerlerle bir araya toplayıp onlarla çekebilir miyizin çalışmasını yapacağız.
Peki şu anda Marmara Denizi'nde hangi cihazlar kullanılarak hem denizin dibinde hem de yüzeyinde çalışmalar yürütülüyor ve özellikle bu denizin dibinde çürüyen müsilajlar mı bunlar, yüzeye çıkanlar?
Şimdi şöyle, biz tabii yüzeyde özellikle rüzgarın etkisiyle çeşitli koylara falan sürüklenen müsilajlarla ilgili olan çalışmayı yapıyoruz şimdilik. Yani biz temizleme faaliyetimiz buna yönelik. Deniz dibindeki faaliyetlere yönelik bir çalışma yapmıyoruz. Bu tamamen bilim adamlarının ortaya koyacağı tekniklerle yapılması gerekiyorsa, deniz dibindeki ekolojiye zarar vermeden yapılacak bir çalışma varsa onu yine bilim adamlarıyla birlikte ortaya konacak. Ama biz bütün elimizdeki imkanlarla önce deniz süpürgeleriyle başladık. Yani bizim bütün belediyelerimizdeki deniz süpürgeleri, bizim petrol kirliliğinde yönelik yapılan firmalarla olan anlaşmalarımız gereği ortaya koyduğumuz çeşitli ekipmanlar var. Onların desteğiyle başladık. Hem deniz süpürgeleri hem karada motopomplarla başladığımız çalışmaya daha sonra yine su kanalizasyon idarelerin kullandıkları şeyler var. Bizim vidanjörler ve kukalar dediğimiz kanal açma aparatları olan cihazlar var. Onları da kullanmaya başladık ki bu çalışmalarda en başarılı olduğumuz cihazlardan bir tanesi de bu. Günlük yaklaşık 15 ile 20 metreküp arasında bir müsilajı denizden bir tek makineyle alabiliyoruz. Yine deniz süpürgeleri yoğun bir şekilde çalışıyor fakat bunlar içinde müsilajın bir araya toplanıp biraz daha şey yapması gerekiyor, katılaşması gerekiyor başarılı olması için. Biz yoğun bir şekilde bütün bu cihazları kullanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, İstanbul'un Anadolu yakasında Kalamış Marina'da müsilaj temizliğine ilişkin son ayrıntıları paylaştık diyerek sözü İstanbul'dan Ankara'ya bırakalım.